Tekrar merhaba arkadaşlar. DAF 6'nın ikinci bölümünde yine birlikteyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili gençler. Bakın bir etkinliğimiz var. Ne demiş? Aşağıdaki elementlerin katman elektron dizilimi yapıldıktan sonra periyot ve gruplarını belirleyiniz. Bu elementleri periyodik tabloda bulunduğu yere yazınız demiş. Beraber yapalım. Helyum 2. Ne yapacağız arkadaşlar? Sadece bir katmanlı. O da 2 elektron var. Periyodu birinci periyot, bir katman olduğu için grubu dikkat 8A'dır. Lityum 2, 1 şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. 2 katman yazdık. İkinci periyot, son katmandaki biliyorsunuz değerlik elektron sayısı grubunu veriyordu. 1A grubudur. Oksijen 8'i 2, 6 diye yazdık. İkinci periyot 6A. Neon 10, 2, 8 şeklinde yazılır. İkinci periyot 8A, 2, 8, 1 sodyumu yazdık. 3 katman olduğuna göre üçüncü periyot 1A grubudur sevgili gençler. Buraya geldiğimizde 2, 8, 2, üçüncü periyot son katmanda 2 elektron 2A grubu. Silisyum 14, 2, 8, 4, 3 katmanlı 3. periyot son katmanda 4 elektron 4A. 2, 8, 6 kükürt 16'yı yazdık. 3. periyot 6A. Potasyum 19, 2, 8, 8, 1. 4 katman oldu. 4. periyot 1A. Kalsiyum 20, 2, 8, 8, 2. Yine 4. periyot 2A grubu olarak yazıldı. Şimdi arkadaşlar bunları yerlerine yazalım. Evet. Helyum buraya yer alır. Değil mi arkadaşlar? Burada yer alacaktır. Daha sonra lityum şurada yazılacak. Oksijen 8, ikinci periyot 6A'da burada yazılacak. Sonra kim var? Neon ve sodyum 11 var. Neon'u 8A'ya buraya yazdık. O periyot bittikten sonra 11, 3. periyot 1A'da sodyum 11 yazılacak. Arkasında hemen yanında magnezyum gelecek arkadaşlar. Sonra 4A'da bakın silisyumu yazacağız. 5, 6A'da kükürdü yazacağız. Arkasından 19 ve 20, yani bu periyot bitecek argon 18'de, potasyum 19, kalsiyum 20 de 4. periyot 1A ve 2A'da yerlerini aldılar. Etkinliğimiz bitti. Şimdi arkadaşlar İki tane örneğimiz var. Örnek 5, bakın ÖSYM 2012'de YGS sınavında sormuş. Bakalım ne diyor? 18 nötronu 17 protonu olan bir X taneciğinin. Arkadaşlar sizin taneciğiniz X diyor. 17 protonu var. Sol alt köşeye yazdık. 18 daha eklerseniz 35 kütle numarası olur. Ve katman elektron dizilimi 2, 8, 8, yani elektron sayısının 18 olduğunu görüyorsunuz. O zaman bunun yükünün de -1 olduğunu artık bilirsiniz değil mi? Bu taneciğin verilen katman elektron dizilimine göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Doğruyu arıyoruz. 17 tane elektronu vardır. Hayır, bu taneciğin 18 elektronu vardır arkadaşlar. -1 yüklü tanecikten bahsediyor. Atomunun demiyor. Negatif yüklüdür. Evet, -1 yüklü, negatif yüklüdür. Cevap B. Katyon mu? Hayır. Elektron vermiş mi? Hayır, bir elektron almış. 2 ve 3. katmanlarında toplam 10 elektronu vardır diyor. Arkadaşlar 2, 8, bakın 8. Evet, 2 ve 3. katmanlarında toplam 10 elektronu yok. 2. katman ve 3. katmanda toplam 16 elektronu vardır arkadaşlar. Bu da yanlış. Biz doğruyu bulmuştuk zaten. Cevap B. Evet, geldik örnek 6'ya. X ne demiş? İkinci periyot 7A. O zaman X'i yazarsak şöyle arkadaşlar. 2, 7 diye yazdık. Değerlik elektron sayısı 7'dir. Y'yi yazacak olursak 2, 8, 3 şeklinde yazdık. Değerlik elektron sayısı 3'tür. Periyodik sistemde yerleri verilen elementlerle ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? X'in atom numarası 2, 7 daha, evet 9'dur arkadaşlar. Bu yanlış oldu. Y'nin değerlik elektron sayısı, yani son katmandaki elektron sayısı, bakın zaten burada verdik 3. X'ten büyük müdür? Hayır, 3 7'den büyük değildir. Bu da yanlış. X eksi 1 iyonu ile arkadaşlar X eksi 1 iyonunu yazarsanız 2, 8 diye yazarsınız. Son katmana bir elektron gelir. Y'yi artı 3 yüklerseniz son katmandaki 3 elektron gider. O da 2, 8 şeklinde yazılır. Bakın izoelektronik oldular. O zaman 3. yargı doğrudur. Bizden doğrular istediğine göre cevabımız yalnız 3 ile B seçeneği oldu. Evet, anlaşıldı mı? Hadi bakalım geçelim diğer sayfaya arkadaşlar. Artık konumuz bitti. Ödev testimiz var. Evet, soru 1. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Birlikte bakalım.
Dimitri Mendeleyev oluşturduğu periyodik sistemde elementleri artan atom kütlelerine göre yatay bir sıra boyunca sıralamıştır. Evet, Mendeleyev'in tablosunda böyleydi. Henry Moseley elementlerin periyodik sistemde atom numaralarına göre sıralanması gerektiğini belirtmiştir. Aynen öyle. Modern periyodik sistemde aynı grupta, yani aynı düşey sütunda bulunan elementlerin kimyasal özellikleri genellikle benzerdir. Bu da doğru bir ifade. O zaman üçü de doğru oldu. Cevabımız Edirne. Soru 2'ye geldiğimizde periyodik sistemdeki gruplar ile ilgili, yani yine düşey sütunlarla ilgili arkadaşlar hangisi yanlıştır diyor. Düşey sütunlara verilen addır. Evet, zaten grup O. 8 tane A grubu vardır. Doğrudur. Her periyotta B grubu elementi vardır. Arkadaşlar ilk 3 periyotta B grubu elementi yoktur. Yanlış olan cevabımız C seçeneğidir. D ile E'yi de kanıtlayıp geçelim. Aynı grupta bulunan elementlerin son katmanlarındaki elektron sayıları genellikle eşittir. Evet arkadaşlar, son katmandaki elektron sayıları genellikle eşit olunca zaten özel A gruplarında aynı gruptadır diyoruz. Aynı grupta bulunan elementlerin kimyasal özellikleri de genellikle birbirine benzemiyor mu? Benziyor. O da doğrudur. Geldik üçüncü sorumuza. Periyodik cetvel ve üzerinde yerleştirilmiş harflerle belirtilen elementler var. Bu elementlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Yanlışı arıyoruz. X ile Y aynı grupta mı? Evet doğru, bakın görüyorsunuz aynı gruptalar. X ve Z aynı periyotta mı? Evet arkadaşlar görüyorsunuz X ile Z ikisi de ikinci periyotta. Gördük mü? Evet doğrudur. Q 4B grubu elementidir. Arkadaşlar bakın şurası 1A, 2A, artık burası 3B ile başlıyor. 4B, işte 5B, 6B, 7B, 8B, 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 1B, 2B diye bitmekte. O zaman Q 4B grubu elementidir. O da doğru oldu. Atom numarası en büyük olan T midir? Hayır arkadaşlar, atom numarasının en büyük olması için bir kere periyodunun en büyük olması lazım. Orası da Y ve Q'nun bulunduğu periyot, dördüncü periyottur. O zaman ya Y ya Q hangisi peki? Sağa doğru da atom numarası arttığına göre en büyük olan element T değil Q'dur arkadaşlar. Yanlış olan cevabımız da D seçeneğidir. X, Y, Z, T baş grup elementleridir. Evet 1A, 1A, T 6A, Z 7A. Hepsi baş grup elementleri. Baş grup elementleri demek A grubu elementleri demektir zaten. Bu da doğrudur. Biz yanlışı Denizli olarak bulduk. Evet, geçelim bakalım testimizin dördüncü sorusuna.
Katman elektron dizilimi ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Bir katmanın alabileceği maksimum elektron sayısı 2n karedir. Evet. İkinci katman en fazla 8 elektron içerebilir. Evet, n yerine burada arkadaşlar 2 yazarsanız 2 çarpı 2'nin karesinden 8'i buluruz. Bunlar doğrudur. Katman sayısı atomun periyodik cetveldeki periyoduna eşittir. Evet, kaç tane katman varsa o kadar periyot vardır diyorduk. A grubu elementlerinde helyum hariç son katmandaki elektron sayısı grup numarasına eşittir. Bu da doğru bir ifade. Demek ki Edirne kaldı. Üçüncü katmana 18 elektron yazılmadan dördüncü katmana yazılamaz. Niye yazılmasın? Bakın potasyum 19'a mesela 2, 8, 8, 1. Tamam, burası aslında üçüncü katman en fazla 18 elektron alıyor ama arkadaşlar bizim bir bilgimiz vardı. Ne diyordu o bilgi bize, hatırladınız mı? Bakın şöyle bir şey diyordu. Bir iç katman dolmadıkça en dış katmandaki elektron sayısı 2'yi geçemez diyordu. Ve arkadaşlar bir atomun en dış katmanında da en fazla 8 elektron bulunabiliyordu. Demek ki yazılabiliyormuş. Yanlış olan E seçeneğidir. Evet, geldik 5. sorumuza. X element atomunun katman sayısı 3. Demek ki 3 tane katmanı var. Ve son katmandaki elektron sayısı 5. O zaman buralarda dolmuş, tam dolu değil mi? Tam dolu olmuş ki 3. katman elektron yazılabilmiş. Öyleyse bu X elementinin arkadaşlar atom numarası yani proton sayısı 15 olur. O zaman 3 doğrudur. Peki 3 katman olduğuna göre 3. periyotta mıdır? Evet. 5A grubu mudur? Yani 15. grup elementi 5A'nın diğer adı YUPA'ya göre o da doğrudur. Öyleyse 3'ü de doğru olduğuna göre cevabımız E seçeneğidir. Geldik 6. sorumuza. Katman elektron dizilimi verilen aşağıdaki element atomlarından hangisinin grubu karşısında yanlış verilmiştir? Bakalım, katman elektron dizilimi bir katmanı var 2. Bu arkadaşlar helyum değil mi? Helyumsa grup numarası 2A değil 8A olur. Hemen A şıkkından yanlış cevap çıktı. Diğerlerine bakmaya bile gerek yok. Cevap A'dır. Geldik 7. soruya. 3. periyot 4A grubunda bulunan arkadaşlar 3. periyot dediğine göre 3 katmanlı ve son katmanında 4 elektron var. Bu atomun çekirdeğinde de 16 nötron var. Protonu kaç? Proton sayısı bakın 14 oldu. 8, 10, 14. Nötronu da 16 olduğuna göre proton artı nötron bize kütle numarasını veriyordu. O zaman o da kaç olacaktır? 30 olacaktır ve cevabımız B seçeneğidir. Evet, geldik diğer testimize. Arkadaşlar X, Y, Z nötr element atomlarının elektron dizilimi şöyledir diyor. Bakın.
2, 7, 2, 8, 2, 2, 8, 7. Bu elementlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Birlikte bakalım. Arkadaşlar X elementi ikinci periyot, bakın 2 katman 7A'da, bu doğrudur. Y ve Z 3. periyotta mıdır? Evet, 3 katman var. Doğrudur. Z'nin atom numarası 17 mi? 8, 10, 17. Doğru. X ile Z'nin kimyasal özellikleri benzer mi? X'in son katmanında 7 elektron, bu da 7 elektron. O zaman ikisi de 7A grubunda, aynı gruptalar. Kimyasal özellikleri benzer. Y geçiş metali midir? Y'ye bakıyorsunuz 3 katman var. Ama geçiş metallerinde 4. katman n eşittir 4'ten başlıyordu. Yani 4 katman olması lazım en az. Öyleyse yanlış olan seçeneğimiz E oldu. Anlaşıldı mı? Geçelim ikinci soruya. Element çiftlerinin hangilerinin karşısında verilen bilgi yanlıştır? Evet, 11, 17. Elektron içeren katman sayıları eşittir. Evet, 2, 8, 1, 3 katmanlı. 2, 8, 7, 3 katmanlı. Bu doğru. Karbon 6, silisyum 14. Arkadaşlar 2, 4 diye yazılır. Karbon silisyumda 2, 8, 4 diye yazılır. Aynı grupta yer alırlar. Doğru. Oksijen 8 ile neon 10. Oksijen 8, 2, 6 diye yazılırken neon 2, 8 diye yazılır. Grup numaraları biri 6A, biri 8A. Kimyasal özellikleri benzer olmaz. Aynı grupta değiller. Bizden yanlışları istediğine göre cevabımız yalnız 3 ile B seçeneğidir. Geldik 3. sorumuza. Atom numarası 13 olan element arkadaşlar. 13'ü nasıl yazarız? 2, 8, 3. X elementi ile aynı periyotta. O zaman X elementi de arkadaşlar 3. periyotta. Çünkü 3 katmanlı. Bu da doğru. Y elementi ile aynı grupta. O zaman arkadaşlar Y elementi de ne olacak? 3A grubunda olacak. Bunlardan hangisi var? Argon'a bakarsanız ilk başta A şıkkında 2, 8, 8, 3 katmanlı 3. periyot bu sağlıyor. Bor 5'i yazarsanız evet 2, 3 diye yazarsınız ve 3A'da olduğunu görürsünüz. O zaman A şıkkı sağladı. Cevap Adana. Geldik dördüncü sorumuza. Arkadaşlar <clears throat> elektron içeren katman sayısı 2. Son katmanda elektron 3. Yani 2, 3 diye yazılır. Atom numarası 5'tir. 2 katmanlıymış ve son katmanda 7 varsa 2, 7 diye yazılır. Atom numarası 9 olur. 3 katmanlıymış. 2, 8. Son katmanda 2 elektron varmış bakın. 2, 8, 2, 12 oldu. 4 katmanlı arkadaşlar dikkat. 2, 8. Hocam buraya 8, 7 yazar mıyız? Hayır arkadaşlar, oradaki sayı 7'den 2'den büyük olduğuna göre demek ki 3. katman tam dolmuştur. Burası da 7'dir. O zaman 35 oldu.
Pekala. Periyodik cetvelde aynı periyotta yer alan element çifti 1. Kimlerdir arkadaşlar? Aynı periyotta. Aynı periyotta ne demek? Katman sayıları aynı demek. Evet. X ve Y'yi görüyor musunuz? İkisi de iki katmanlı. O zaman buraya X ve Y yazacağım. Kimyasal özellikleri benzer olanlar, yani aynı grupta olanlar, bakın arkadaşlar, aynı grupta olanlar Y ve T'dir. Evet, o da Y ve T. Bakalım şıklara. X ve Y, Y. Evet, A şıkkında hemen çıktı. Cevabımız da Adana oldu. Tamam. Geldik 5. soruya arkadaşlar. Yine bir periyodik cetvel, harflerle simgelenmiş elementler hangisi doğrudur diyor. X ve Y'nin kimyasal özellikleri benzerdir. Bakın şimdi aynı hocam, aynı gruptalar. Ben yanlış diyorum. Neden hocam? Çünkü X hidrojendir arkadaşlar. X bir altta olsaydı doğruydu. X hidrojen, dikkat. Tamam. O zaman benzer değil. Çünkü biri ametal, biri metal. Z ve R'nin katman elektron diziliminde son katmanı eşit sayıda elektron içerir. Hayır. Z helyum. Bu 2 elektron. Bunda arkadaşlar 8 elektron var son katmanında. Tamam. O zaman bu da değil. Doğruyu aramaya devam ediyoruz. Atom numarası en büyük olan element R'dir. Hayır, R bittikten sonra daha alt periyotta katman sayısı daha fazla olan Q var arkadaşlar. O da olmadı. T'nin katman elektron dizilimi 2, 8, 4'tür. T'ye bakıyorum 4A grubunda 1, 2, 3. 3. periyotta. Yani 3. periyot 4A'da nasıl yazılır? 2, 8, 4 diye yazılır. Öyleyse doğru olan cevabımız D seçeneğidir. Z IUPAC'a göre 8. grup elementidir. Arkadaşlar bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. grup 3A, 14. grup 15, 16, 17, 18. Arkadaşlar bakın 8. grup değil. 8A olsaydı neyse. 18. grup elementleridir soygazlar. Bu da yanlış. Tamam. Cevap Denizli dedik. Ve arkadaşlar devam ediyoruz bakalım. Evet, bir testimiz daha var. İki sorudan oluşan. Arkadaşlar kimya öğretmeni 5 element ile ilgili aşağıdaki bilgileri veriyor. Ne diyor? X elementi oksijen 8'e 16 ile izoton. X elementinin o zaman nötron sayısı 16 eksi 8'den 8. Bununla da izobarmış. O zaman 14. 14 eksi 8 nötron. Demek ki X elementinin atom numarası 6. Tamam.
Y elementinin oluşturduğu eksi 2 yüklü iyon ile skandiyum artı 3 yüklü 21'in iyonu izoelektroniktir. O zaman 21 eksi 3'ten bunun elektron sayısı 18. O zaman bunun da elektron sayısı 18. Eksi 2 yüklü 18 ise Y'nin atom numarası 16 olur. Kütle numarası 38 olan Z atomunun nötron sayısı proton sayısından 2 fazla. 38 eşittir proton artı nötron yerine proton artı 2 yazarım. 36 eşittir 2P'den proton 18 çıkar. Demek ki Z 18. T eksi 1 yüklü iyonun katman elektron dizilimi 2, 8'dir. Bir elektron alınca 2, 8 ise almadan önce 2, 7 yani 9 olur atom numarası. Q'nun da direkt vermiş 19'dur atom numarası. Artık buna göre aşağıdakilerden hangisini yapan öğrenci tüm elementleri doğru yerleştirmiş olur? Arkadaşlar Z'ye bakar mısınız Z'ye? Z bir soygaz mı? Soygaz. O zaman Z'yi 8A'da görmem lazım. Var mı burada? Z 8A'da mı? Hayır. Z 8A'da mı? Evet. Z 8A'da mı? Evet. Denizli'de yok. Edirne'de yok. Bakın direkt 2'ye indirgedik. Yani ya B ya C'dir cevap. Diğerlerine bakalım. <clears throat> T9 yani 2, 7 arkadaşlar ikinci periyot 7A'da. T burada. Z doğru yerde. Y16 bakın üçüncü periyot 6A doğrudur. X6 ikinci periyot 4A'da karbon dediğimiz ve Q arkadaşlar 19 dördüncü periyot 1A olması lazım. 2, 8, 8, 1'den 1, 2, 3 dördüncü periyot 1A hepsi doğru. Cevabımız B seçeneği oldu. Evet, geldik ikinci soruya. Arkadaşlar bize periyodik sisteme bazı elementleri yazan kimya öğretmeni bu elementlerle ilgili bazı sorular soruyor. Öğretmenin sorduğu sorular ve öğrencinin cevapları aşağıda verilmiştir. Buna göre diyor bakalım. Öğretmenin sorduğu sorulara yanlış cevap veren öğrenciler hangileridir diyor. Bakalım. Bulunduğu gruptaki diğer elementlerle kimyasal özelliği benzer olmayan element hangisidir? Poyraz hidrojen demiş. Arkadaşlar hidrojene bakarsanız bulunduğu grupta hepsi metalken o ametal. O zaman bu Poyraz doğru cevap vermiştir. İkinci soruyu öğretmen arkadaşlar Hasan'a sormuş. Ne demiş? Bulunduğu gruptaki diğer elementler ile son katmanında eşit sayıda elektron içermeyen element hangisidir? Bu bor demiş. Arkadaşlar yanlış söylemiş Hasan. Ne diyor bakın? Diğer elementler ile son katmanında helyumun son katmanında 2 elektron var. Zaten bir katmanı var. Onun dışındaki gruptakilerin hepsinin son katmanında 8 elektron var. O zaman burada bor değil helyum olmalıydı cevap. Öyleyse yanlış verenlerden bir tanesi Hasan'dır. Pekala devam edelim. Atom numarası 14 olan element hangisidir? Hemen bakarsak buraya arkadaşlar.
14 ne demekti? 2, 8, 4. Yani 3. periyot 4A'da yer alacak. Bakıyorum 1, 2, 3. periyot 4A'da silisyum var. O zaman Hüseyin doğru cevaplamış. Öğretmen ne demiş? Katman elektron dizilimi 2, 8, 8, 1 olan element kimdir? Potasyum demiş Mert. Bakıyorum potasyum 4. periyot 1A'da 2, 8, 8, 1A ile doğru cevaplamış. Mert de doğru cevapladı. Artı 3 yüklü iyonu neon 10 ile izoelektronik olan element hangisidir? Ahmet azot demiş. Bakalım şimdi. Azot 3 elektron alırsa oksijen, flor neona benzer. 3 elektron alırsa. Yani eksi 3 yüklenirse. Ama arkadaşlar artı 3 yüklü iyon diyor. Azot olması için eksi 3 yüklü olması lazımdı. Artı 3 yüklü iyon yani 3 elektron verince kim olur? Alüminyum olur. Bakın 1 verdi magnezyum, 1 verdi burada sodyum, bir tane daha verdi neon. Öyleyse arkadaşlar Ahmet'in cevabı yanlıştır. Cevabı doğrusu alüminyumdur. Öyleyse Hasan ve Ahmet öğretmenin sorduğu sorulara yanlış cevap veren öğrencilerimizdir. Evet arkadaşlar, böylelikle DAF 6'yı da bitirdik. Şimdilik hoşça kalın. Diğer DAF'ta görüşmek üzere. Selamlar, sevgiler.